Paketlerimize geçelim de oradan neşelenelim diyeceğim ama her haftaki olduğu gibi yine bir şey çıkmayacak. Rivet'i de satılmaz aldım bu sefer moruk. Daha çok paket diye. Zaten bir şey çıkmıyor. Haydi bakayım. Kimse yok ki zaten. Kim çıkabilir ki? Bu hafta. Adam yok ki moruk. Yani piklerde de yani hiç kimse çıkamaz. Yani kim çıksa hepsi çöp. Bütün bu lig çöp. Aa, Zapata. Belki en iyi oyunculardan biri yani rating olarak bu hafta. Çöp. Neyse 10 tane paketimiz var. Paketlere girişelim. Ya, Jumbo, Mega Pack, Mega Pack. Bunlar aynen. Bu Mega Pack'le Jumbo Pack'ler satılmaz. 100K'lık paketler satılır zaten. Neyse başlayalım Jumbo'lardan. Bari yüksek ratingli çıksın da SBC'lere yine kullanırız. Yine bir şey çıkma. Mbappe verse güzel olur bro ya. Kullanırım Mbappe'yi. <laughs> Niye gülüyorum bro? Versin Mbappe'yi. Satılmaz zaten bir de paketler. Mbappe verse kullanırım. Vallahi işime yarar yani. Haydi. Ya moruk. Kötü giriyor zaten ya. Mike Joy mu? Versin ama işte bro ya. Ver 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 ver. Al içeri al al. Aynen <laughs> aynen öyle. Aga hadi ya. Bak 10 tane paketten 100K'lık paketlerden çıksın. Aha güzel girdi. Walkout vermedi. Aga ne güzel bir de yeşil yeşil girdi be. Ramsey mi? Yok. Bale. Vay ilk defa Bale'i çektim ha. Bir işe yaramaz ama ratingi de fazla yüksek değil ama ilk defa çektim Bale'i ha. Gareth Bale. Gareth Bale. Çevikli 79. Dengesi 65. <laughs> Lan lan lan. Vay Sissoko'yu çekmişiz be. Normal Sissoko bile güzel. Hadi Megapacklere yine iyi başladık. Haydi bakayım. Yavaş gir. Yeşil yeşil. Yeşil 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 yeşil. Moruk bir walkout istiyorum. Bir walkout istiyorum. Raul Garcia. Ama böyle bir David Silva walkout'u falan da değil yani.
Nereye? Yavaş giriyor. Of, yine walkout değil ya. Hangi pozisyona bro anlamadım. Ya aga ya, Luis Alberto var bende ya. <laughs> O da olur Murat. Ona da razıyım bro. Dur bir bunu buraya dursun bu. Ya dur bir bunları geri yukarı atabiliyoruz mu? Bari değişik de birkaç coin gelsin. Yani neden olmasın? Tek bir tanesi bile satılır aralarında. Yok lan, ne yaptım ben? Ha doğru. Hepa. Haydi be, haydi. Haydi çekelim, haydi haydi çekelim, haydi. Ya moruk bir walkout ver ya. Bu kim? Kimsin sen? Çık dışarı, çık. İtalya sağ. İlk defa çekiyorum bunu da ha. Bernardeschi mi? Lan ben bu adamı bu oyunda gördüğümü <laughs> hatırlamıyorum ha. Kim lan bu? Kimsin lan sen? Elia. Başakşehir. Aga ya. Karıştırıyorum. Karıştırıyorum efendim. Şimdi manyak walkout gelecek bak. Şimdi bir icon çekeceğim. Prime. Aha yavaş girdi mi bana mı öyle geldi? Yavaş girdi. Yine walkout değil ama ya. Oho. Gün doğdu doğmasaydı. Ya iyi hoş da yani işime yaramıyor. Walkout istiyorum. En komiği zaten 100K'lık paketler moruk. Storage. Oradan acayip kötü oyuncular çıkıyor. Oo Kobe aleykümselam hoş geldin. Mega Pack. Sonra Mega Pack'imizi de açalım sonra Jumbo'muza geçelim. <laughs> Ha şunu bileydim Murat. Her zamanki gibi bro. Yine yavaş girdi. Bak yine walkout veremedim moruk. Lan oğlum walkout versene ya. Lan lan lan. Ajax. Tadic mi? Kimdi bu? He Tadic. Allah. Bro her haftaki gibi kime çıkıyor ki zaten? Bana da çıkmıyor. Kaç hafta oldu moruk Weekend League'de. Ne picklerden bir şey çıkıyor. Ne paketlerden. Aha geldik 100K'lık paketlere. Aha. Aha 100K 20 euroluk paketler bunlar. 20 idi değil mi? 20 20 25 mi? 20 idi moruk. 20 euro yani bu paket. Şu an açtığımız paket. 20 euro.
Walkout. Hem de inform lan. Mahrez geldi. Yok lan o yeni şey oyun. Allah belanı. Lan oğlum dalga mı geçiyorsun? Inform diye bir de şey veriyor he 84'lü oyuncuya. Lan lan lan. Ya moruk dalga mı geçiyorsunuz ya? Allah'ını seversen ya. Lan Mahrez çıksa bundan iyiydi ya. 5 kuruş etmez ya. Hiç çıkmaz moruk şey haftanın oyuncularından. Şimdi acıp kötü oyuncular var ya, al 15K adamı 15K etmiyor ya. Of. Niye çıkamıyorsun bro? Oynuyor, niye çıkacaksın? Ya moruk 15K ne ya? Şimdi bunu verdi diye bu şimdi daha oyun öbür paketten de hiçbir şey çıkmaz ya. Lan bunlar zaten satılır, ben ne yapayım? Ya aga ama yapma be. Ya bro beraberlikte puana bağlı galiba. Bazıları eksi de veriyor 2-3 falan. Ya bro öyle oyunun sistemi. Yemen lazım. Hadi be. Bak walkout vermedi ha. Bu hafta yine bir şey çıkmadı mı? Arjantin. Of of ya. Ben birdeyim bro. Martinez alın moruk yine. Yine bu ligi boşuna oynadım ya. Boşu boşuna moruk. Boşu boşuna yani. Bütün çıkan oyuncuları sarsan kaç K ediyor moruk yani. Yani rezillik ya. Rezillik moruk. Böyle bir şey nasıl olur ya? Moruk çöp yani böyle yani daha kötüsü olamaz. Yemin ediyorum bak daha kötüsü olamaz yani. Daha kötüsü yok. Yani beyli mail versen olur 85 önce yani. Yani ne yapayım onları? 5 kuruş etmiyorlar zaten. Yani. Lanet olası FIFA işte. Maçlarda dalga geçiyor. Ödüllerde dalga geçiyor. Yani milletle dalga geçiyor. Bu oyun zaten dalga geçmek için yapmışlar. Ne yapacağız?